Evet arkadaşlar, bugün altıncı sınıf sosyal bilgiler yazılıya hazırlık, örnek soru ve çözümleri yapacağız. Bakalım şimdi sorumuza. İlk Türk devletlerinde Türkler genellikle hayvancılık faaliyetlerinde bulunmuşlar, çadırlarda yaşamışlardır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Çadırlarda yaşamaları onların göçebe bir yaşam tarzı benimsediklerini gösterir. Yani gittikleri yerlere çadırlarını kurup yaşamışlardır. Devam edelim. Malazgirt Savaşı sonrasında Anadolu'da Alparslan'ın komutanları tarafından fethedilerek ilk beylikler kurulmaya başlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu beyliklerden biri değildir? Mengücekliler, Artuklular, Danişmentliler ilk Türk beyliklerindendir. Ancak Osmanlılar beylikler arasında yoktur. Ülkemizin fiziki haritasına bakıldığında yeryüzü şekilleri için hangisi söylenemez? Dağlar Ege'de denize dik olarak uzanır. Doğru. Ortalama yükselti oldukça fazladır. Doğru. Türkiye'deki en yaygın yeryüzü şekli ovadır. Yanlış. Türkiye yüksek bir ülkedir. Ova çok yaygın değildir. Yükselti batıdan doğuya doğru artar. Doğru. Cevabımız yani C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi birlik ögeleri arasında gösterilemez? Kültür, dil, tarih birlik ögeleri arasında gösterilir. Ancak ırkı gösteremeyiz. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde kervansarayların yapılması aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilidir? Kervansaraylar, kervanların, tüccarların konakladığı yerlerdir. Bu yapılar Türkiye Selçuklu Devleti döneminde ticareti gelişmesine katkı sağlamışlardır. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden biri değildir? Danişmentliler, Saltuklular, Çaka Beyliği ilk Türk beylikleri arasında vardır. Ancak Karesioğulları Beyliği bu beylikler arasında gösterilemez. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği aşağıdakilerden hangisi? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği Erzurum ve çevresinde kurulan Saltuklulardır.
Özel konum bir ülkenin bulunduğu bölgenin coğrafi özellikleri nedeniyle sahip olduğu konumdur. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin özel konumuyla ilgili değildir diyor. Kuzeyden güneye gidildikçe sıcaklığın artması bu enlemle alakalıdır. Yani matematiksel konu. Petrol ve doğalgaz zengini ülkelere komşu olması özel konu. Farklı iklimlerin görülmesi özel konum. Üç tarafının denizlerle çevrili olması da yine özel konumla alakalıdır. Cevabımız burada A şıkkı. Ülkemizde Akdeniz iklimi, karasal iklim, Karadeniz iklimi gibi çeşitli iklimlerin görülmesinde aşağıdaki faktörlerden hangisinin etkisinden söz edilemez? Bu iklimlerin görülmesinde başlangıç meridyeninin doğusunda yer almamızın etkisinden söz edemeyiz. Cevabımız D şıkkı. Ekvatordan kutuplara gittikçe paralellerin boyları kısalır. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Şimdi dünyamızın şeklinden dolayı ekvatorda paraleller uz uzunken kutuplara doğru gördüğünüz gibi kısalıyor. Demek ki bunun sebebi neymiş? Dünyanın küresel şekle sahip olması. İpek yolunu kullanan kervanların konakladığı yerlerde zamanla büyük şehirler kurulmuştur. Bu şekilde kurulan şehirlerde öncelikle aşağıdakilerden hangisinin gelişmesi beklenir? Bu kervanlar e, geldikleri yerlerde, şehirlerde ticaretin gelişmesine katkı sağlıyorlar. Alışveriş yapıyorlar. Zaten ticaret kervanları genellikle oluyor. Cevabımız C şıkkı. Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte hangi alanda değişim yaşandığı söylenemez. Mimari alanda, siyasi alanda, ekonomik alanda değişimler oldu. Ancak askeri alanda bir değişim söz konusu değil. Sosyal yardım kuruluşlarının amacı aşağıdakilerden hangisi değildir? Sosyal yardım kuruluşlarının amaçları arasında dayanışma, paylaşma, yardımlaşma gibi unsurlar vardır. Ancak sosyal yardım kuruluşları kazanç sağlama kuruluşu değildir. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi İpek Yolu'nun zenginleştirdiği şehirlerden birisi değildir? Semerkant, Tebriz, Turfan'dan İpek Yolu geçiyor. Bu şehirler zenginleşen şehirler arasındadır. Ancak İpek Yolu Kahire'den geçmediği için bundan söz edemeyiz. Cevabımız B şıkkı.
Aşağıdaki durumlardan hangisi hak arayan bir kişinin yapacağı davranış değildir? Oy kullanır, grev yapabilir, bilgi edinmeye başvurur ancak kaba kuvvet kullanmak yanlış bir davranıştır. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde baharat yolu güzergahı sırasıyla verilmiştir? Şimdi baharat yolu Hindistan'dan başlar, Kızıldeniz üzerinden Mısır'da sona erer. Yani doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Tarihi baharat yolu aşağıdaki ulaşım sistemlerinin hangisinin gelişmesine daha fazla katkı yapmıştır? Baharat yolu daha çok deniz yollarının gelişmesine katkı sağlamış bir yoldur. Fiziki haritalarda deniz seviyesinden beş yüz metreye kadar olan yükseklikler hangi renkle gösterilir? Yani deniz seviyesine yakın yerler biz fiziki haritada yeşil renkle gösteriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi maki bitki örtüsüne örnek olarak verilemez? Defne, zeytin, keçi boynuzu maki türlerindendir. Ancak çınar bir maki türü değildir. Cevabımız D şıkkı. Kış mevsiminde en yüksek sıcaklıkların Akdeniz kıyılarında görülmesini aşağıdakilerden hangisiyle etkili olmaktadır diyor. Şimdi Akdeniz ülkemizde güneyde olduğu için, yani ekvatora yakın olduğu için kışın en yüksek sıcaklığı yaşamaktadır. Yani bunun sebebi ekvatora yakınlık dediysek enlem oluyor. Cevabımız C şıkkı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.